Sonunda başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Heyecanlıyım çünkü.
Bu ne burası? Bu böyle. Ben de yardım ediyorum. <laughs>
En büyük destekçim.
Şimdiden genişledi falan dermiş. <laughs>
Araba düşecek, yani yıkılacak şimdi.
Eyvah. Işıklarımız yandı. <laughs>
Keselim bunu keserle. Muazzam bir görüntü. Sonunda başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Şimdi ilk önce burayı sökeceğiz.
Bir de bir tek <laughs> bir tek bu yetiyor mu orayı sökmek için şu anda? Hadi bakalım. Şu arka, ne diyeyim buna, bölmeyi çıkartacağız.
Şuraya merdiveni getirelim. Nerede?
Şurada şey, camı aç. Heyecanlı gördüm seni.
Heyecanlıyım çünkü. Bak bu anahtardan lazım ya.
Ne diyorsun ya? Hemen söküldü mü?
E niye zor olsun ki yani?
İlk vidayı söktük. <laughs>
Şey, elimi kesebiliyorum kenarda sökeyim.
Ee, oo. <laughs> Leş. Aa, oradan çıkartıyor mu?
Evet. Yavaş çekil.
Şimdiden genişledi falan dermiş. <laughs>
Çok bir şey fark etmedi.
Ben ayakkabılarımı koydum.
Beyzbol sopamız. Bence bunu full söküp biraz daha ne o? Ses yapmasın diye yapamıyorum.
Şunu çıkarmam gerekiyor mu acaba ya? Bunu çıkar.
Bunu çıkartıp temizlenmesi lazım.
Bakayım.
Leş gibi kokuyor ya.
Aa evet. Şuna bir baksana. Bu çok pis. Ne taşımışlarsa.
Farklı bir şeyler yap.
Ha?
İşte buraya full komple sökmemiz lazım ya.
Bu ne burası? Bu böyle olmaz.
Tamam, şu arkayı sökelim.
Annem gidelim buradan ejderha çıkar. Nereyi sökelim?
Şimdi yeri sökmeye başlayalım.
Hayır işte onu sökelim bence. Burada da şimdi hareket edeceğiz ya.
Koltuklar var.
Bu koltuklar mı?
Koltuklar var. Oraya koltukları moltukları takıp değiştirirken sökelim. Temizleyelim, anladın mı?
Canım benim, bunun koltukla ne alakası var? Şuralardan söküyorsun. Şu şunu al.
Ne o?
Buradan.
O şey tutsun diye işte, niye atıyorsun bunları?
Tamam yani şey. Ha şurada şeyi var bir tane. Ha şunları söksen çıkıyor mu? Şunları sökeceksin çıkacak zaten. Orayı ellerini kirli ellerinle elleme de orayı da temizleriz. Yok canım, o altı üsttekini sökeceksin, şuradakileri. Şunları al. Al.
İlk şunu söksek.
Neyi? Hı. Öndekini mi?
İlk bence bunu sökmemiz lazım ya.
Şimdi şurası gördüğünüz gibi çok kirli. Şurayı sökeceğiz önce. Bir şekilde bunu çıkarmaya çalışacağız bakalım.
Şu da
Pense.
şu da bayağı kirlenmiş. Yoksa normal rengi mi öyle anlayamıyorum.
Yıkamayız. Çok zor. Nasıl açacağız? <laughs>
<laughs> Hı, tamam, bunu ben temizlerim.
Hmm, çok zor oldu bizim için ya.
Tüm vidaları söktük. Az kaldı. İneyim mi? Tuttum ben. Şuranın şeyin... Hah. Evet.
Bırak.
Mükemmel. Bıraktım. O ne düştü be?
Ne yemişler oğlum bunun içinde?
Sigara düştü. Kabak çekirdeği galiba. Orası da bayağı kirlenmiş ha. Bayağı kirli bunun.
Bu hastalık da yapardı. Kışın sıcağı açacağız ya.
Evet.
Küf müf.
Bayağı kirliymiş. Neyse tamam. O da çıkıyor mu?
Şimdi yukarıyı nasıl sökeceğiz?
Şunlardan işte sökeceğim. Şu tıpalardan var ya, onlardan sökeceğim galiba. Eyvah. Bak.
O köşe olmayacak zaten galiba.
Ne köşesi?
Şu. Olacak mı?
Olacak tabii ki.
Ya burada şart kesin bunu kullanacağım.
Evet.
Taktıracağım bir de onu yani.
Evet. Neden? Ya takalım bence. Saklama alanı çok olsun.
Bence genişlik, ferahlık daha önemli. Sonra karavandan taşınırken zor oluyor.
Nasıl yani?
beş yüz tane kullanmadığımız şey çıkıyor ya.
Ya hiçbir alanım yok ama hayır, kalsın o.
Oho.
Neler yapıyorsun ya? <laughs> Kırma.
Vallahi Osman abi olmasa bunları bulamayacağız. Biz bunu yazın yapsaymışız ben ölürmüşüm muhtemelen. Sıcaktan.
Onlarınkini ayrı koyalım istersen. Ver bana.
Bak burası ortanın.
Ver bana onları.
<laughs> Kesin kaybedeceğiz. Hadi bakalım. Aslında kolçakların üstünde kalabilir benim.
Ne? Kolçak mı? Tutacak mı demek istedi?
Kolçak dediğim önceki
<laughs> Al tak o zaman, kalsın o üstünde, kaybolmasın.
Ah, yüzde beş.
Ben de yardım ediyorum. <laughs>
En büyük destekçim.
Ha, tutmasam at çeviremeyeceksin işte.
Ya sen olmasan ne yapardım?
Hadi bakayım. Dur şurada şu... Ah, elim acıdı. Daha tutan bir şey yok herhalde.
Onlar ses yapmasın diye unutmayalım ha.
Tamam, geri koyacağız onları da.
Tam unutmayalım dedim zaten.
Ha. Gelmiyor. Kırmayalım da. <laughs> Hah. Ne o? <laughs> Sıfır dergi herhalde.
Trabzonspor dergisi.
<laughs> Hangi arabadan çıkacağını da biliyormuş. <laughs> Ha, iyi, orası temiz. Bir dakika. Ay ay ay.
Trabzon oley. <laughs> Bir dergi daha var orada.
Dergi mi? Ha, şurada.
Ha, bunu şuradan da vidalar tutuyor şu sepeti. Hmm. Bu ne dergisi?
Trabzonspor.
Allah Allah. Kimmiş bu fanatik Trabzonspor?
Adresi var.
<laughs> Tamam. Şimdi geldik buna. Her şey bunu sökmek için başladı. Bakalım.
Kararlısın yani bunun burada kalmasına. Aslında bir bakıma arabayı da tutuyor şu. Tam kalsın, vazgeç.
Bence kalsın ya. Kalsın. Hadi bakalım.
Bence sökmemiz lazım ama kalsın.
Bir karar ver. Çıkmıyor.
Şampo lazım mı şampo?
Değil.
Neyi söküyoruz şimdi?
Şimdi
Kafana düşmesin.
mutlu olursun.
Olur. Araba düşecek, yani yıkılacak şimdi. Bunlar o siyahın.
Karıştırmayız umarım. Söktün mü hepsini? İyi, yapış yapış. Şuradan bir şey tutuyor sanki şu.
Çıkar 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 çıkar.
Ne?
Hediye paketi.
Sen şunu istersen şimdi şöyle bir götür tak, şey olmasın.
Neredeydi galiba?
Öne koydun galiba.
Şu nerede galiba?
Heh. Esneyip şey olmasın.
Zaten arabayı yıkamamıza gerek yok. Sen anlamıyorsun. Baba. Onu su tutup mu yıkayacağız? Nasıl yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ya.
Bunları yıkayalım bence hemen şimdi şu an.
Şimdi mi?
Ha, kurusunlar oğlum, ne zaman kadar yapıp takacağız yoksa? Yarına kururlarsa bu üstü...
Ya bunu kaplarız belki diye düşündüm ben. Çok yıkamayla çünkü bunu su tutarsak şey...
O zaman o kumaştan almamız lazım ki. Zeynep.
İşte söyleriz Melih abi. iki metreye daha fazla değil.
iki metre iki metre kumaş mı alacağız?
He?
Şimdi mi alıp yapacağız yoksa sonra mı diyorsun? Onu anlamadım.
Şimdi alıp yapmamız gerekmiyor mu?
Yo. İlk bunu sökmedik mi zaten?
Yıkayalım belki çıkar ya.
Beni dinle, ilk bunu sökmedik mi?
Küçüğü var, o var, o var. Neyse tamam.
Küçüğü var derken?
Şey, o zaman
Tamam, ilk onu söktük sonra bunu söktük, onu diyorum.
evet.
Ya bizim burayla işimiz yok. Şu, bak şunu yıkayıp takarız üste. Şu siyahı.
Tamam, ee, tamam. Kapat.
Bunları aşağıda yıkayalım.
En güzelini yaparsın, yapamazsın.
İnşallah.
Canın nasıl istiyorsa öyle yaparsın.
Rafet abi de var, yardım etsin.
Sorun değil, onun bir şey değil ki.
Bunu da acaba asperop sıkıp bıraksak mı?
Leke kalır. Sonra akamaz mı asperop?
Ha.
Şu süngerleri de al.
Yok, onlar bir şey olmaz.
Bunlar su çekmez mi?
On... Ha, ha onları mı? Ha onları çek. Ben şunları diyorsun. Bunları bir şey olmaz.
İnşallah. O yumuşayıp koparlarsa o zaman görürüz. Bahçe onu al, onu bir uğraştırma. Bahçe ilk önce şunu güzel bir fırçalayayım.
İlk su tutalım, yumuşasın onlar.
Bahçe. Oha, temizlenmiş.
Evet, tamam.
Valla o şeyler çıktı.
Şuna da su doldur da.
Ha, az kalmış zaten.
Üstümü ıslattın.
Su tutalım mı buna bir haşır huşur?
Bir kere tutalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Olursa da.
Olursa da yapacak bir şey yok. Arkası fiber değil mi zaten?
Bir şey de anlamadım ben bunu.
Arkası fiber sanki.
Abi.
Değil mi?
Şu arkasını temizlemeyecek miyiz?
O zaman hayır tabii ki de.
Nasıl? Şu arkasını silelim ya.
Tamam sil yani.
Şu eski süngerli.
Bir şu köşesine bir su tut bakalım ne oluyor ondan sonra. Fiber orası galiba. Yalandan fiber, az fiber.
Şey şunda yok mu? Deterjan döksene biraz şu şeyde. Toz falan. Kahve yaptım. Kahve içelim.
İçelim.
Bundan benim içtim galiba.
Tamam o zaman.
Şimdi. Sana ikram et. Ben şuraya oturabilirim belki. Hop.
Kendi içinde bakın.
He?
O yalnız olabilir. Sivriler.
Şey, o çok pis, o çok pis, o çok pis.
Çok acı. Çok acı oldu.
Yani içtiğimiz yere niye koydun? Al onu.
Sivri oluyor.
Hayır, kahvenin tadı gayet güzel.
Acı geldi bana.
Bence ben içmem.
Bu da şu arabanın kendi yan ışıklarını bir elden geçirelim.
Hmm, olur. O neyin mesela?
O şunun.
Ha.
Bunları falan hep iptal etmemiz lazım.
O zaman onu da sökeceğiz aynen. Ama işte aşağıları da karıştırmamak lazım. O yapışmış bir şey mi oraya?
Aha.
O kolay gelsin.
Ha? Ufuk dedik, ufuk geldi ha.
Hiç sorma.
Hoş geldin.
İlk şey ziyaretçi. <laughs> Işıklarımız yandı. Dışarıdan böyle baktığında bile artık şey ışık güzel görünüyor, arkası görünüyor ya. Hadi bakalım. Şimdi ha yanlar bitmiş, aşağıyı sökeceğiz.
Aşağıya sökeceğiz değil mi?
O zaman şurayı boşaltalım.
Sen aşağı in.
Tamam. Bir dakika.
Cebe söküyoruz. Sen ne yapıyorsun?
İyi kolay gelsin.
Eyvallah canım benim.
Eyvah eyvah. Dikkat et. <laughs>
Oğlum araba gidiyor. Vidayı tutturamıyorum.
Ha. Ha. Eline sağlık. <laughs>
Muazzam bir muazzam bir görüntü.
Tarafa öbür taraftan.
Önden çekseydim keşke.
Bir dakika, tamamdır.
Aynen beni.
Ya hala tek parça çünkü de.
Ben dedim size tek parçadır diye.
Dua.
En sevdiğim şey parçalamak.
Önce o beni, o beni asıl.
Dikkat et, dikkat et. Ozan şuraya yardım et.
İkiniz beraber asılsana.
Ozan.
Beni ne yapacaksın ya?
Evi
Dursa.
Az kenara çek.
Bir de şey e, arkanıza dikkat edin. Bir anda gelir uçarsınız.
Hep beraber aşağı inelim.
<laughs>
Eğlenceli olur. Ya.
Baba sen de arkaya gitsen şu ufuğu tutarsın.
Gerek yok ya.
<laughs>
Bekle. Bekle.
Gelirken almıyorum abi.
Sen çek.
Tek marka dükkanlardan alıyorum. Yurtta yukarı çıkmıyor. Yapacağım çöpe çiçek yani. Mesela bu da bu da çöp.
Niye yanarlı?
Yani Şansı yavrum.
Oo, bunları yapan da arabayı bir kullanmış ama.
Ayrıldı.
Ha. Altı böyle.
Ya buralara nereye vida var? Bir kalksana bak. Orada vida var. Bak orada vida var oğlum, değil mi?
Tut bakayım şunu. Ya hak de. Ne oldu?
Keselim bunu keserle. Olmaz mı?
Bunu baba ne yapalım ya? Şunu uçtan tutup katlayalım ya ikimiz beraber.
Burada aşağı.